Merhaba, ben Mücahit. Bugün bir sosyal deney çekeceğiz. İnsanlara param olmadığını ve öğrenci olduğumu söyleyeceğim. Onlardan benim için bu kitabı almalarını isteyeceğim. Bakalım tepkiler ne olacak?
Kitap alman lazım. Hiç paran yok.
Evet abi, öğrenciyim.
Nerede öğrencisiniz?
Uludağ Üniversitesi.
Departmanınız?
Türkçe öğretmenliği.
Nerede okuyorsun?
Uludağ Üniversitesi.
Şimdi değil, çok üzgünüm.
Ne kadarmış?
20 lira.
Hediye alıp çıkmamız gerekiyor.
Yardımcı olur musun bana?
Ciddi mi söylüyorsun?
Vallahi.
Ne kadar al?
Ben de öğrenciyim.
Vallahi. Bu kitabı almam lazım. Bana yardımcı olur musunuz?
Ne yapayım?
Kitap almaya param yok da öğrenciyim. Bu kitabı almam lazım. Bana yardımcı olur musunuz?
O zaman nasıl olacak? Bana kim yardım edecek? Oku burada bak, gel burada çalış. Burada çalışmak bedava.
Üstünde işlem yaptırmıyorlar da.
Yaptırmıyorsunuz mu?
Bilmiyorum, öğrenciyim ben. Bu kitabı almam lazım. Bana yardımcı olur musunuz? Bu kitabı almam lazım. Bana yardımcı olabilir misiniz? Öğrenciyim. Bu kitabı almam lazım. Bana yardımcı olur musunuz?
Hediye alıp çıkmamız gerekiyor.
Ya ihtiyacım var ama normalde böyle şeyler yapmıyorum. Ama şu an gerçekten ihtiyacım var.
Bize de hediye ihtiyaç var. Kusura bakmayın.
Tamam, sağ olun. Bana yardımcı olur musunuz?
Ülkemizde de kart var sadece.
Vallahi.
Evet.
Tamam. Yani normalde böyle şeyler yapmıyorum da gerçekten ihtiyacım var bu kitaba. Tamam, sağ olun. Hiç param yok. Bu kitabı almam lazım. Yardımcı olur musunuz?
Benim de üstümde şu anda hiç para yok.
Vallahi.
Aynen.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Yanlış anlamayın ama öğrenciyim. Bu kitabı almam lazım. Yardımcı olabilir misiniz?
Ben de öğrenciyim.
Vallahi. Öğrenciyim de. Benim hiç param yok. Bunu almam gerek ama gerçekten ihtiyacım var.
Vallahi ben de aynı durumdayım abi. Kusura bakma.
Vallahi. Tamam, çok teşekkür ederim. Yardımcı olabilir misiniz?
Şimdi değil, çok üzgünüm.
Vallahi. Tamam, çok sağ olun. Bakar mısınız? Bir şey soracağım. Öğrenciyim de hiç param yok. Kitabı almam lazım. Bana yardımcı olur musunuz?
Tamam kardeşim, olurum. Ne kadarmış?
20 lira.
Al sen.
Çok teşekkürler.
Tamam kardeşim.
Bu kitabı almam lazım. Bana yardımcı olur musunuz?
Nerede okuyorsun?
Uludağ Üniversitesi.
Bölüm?
Türkçe öğretmenliği. Yani normalde böyle şeyler yapmam ama işte kirayı ödedim. Kart parası. Hiç para kalmadı.
Alırız tabii ya. Dürüstlüğüne güveneyim, alalım, ne demek yani.
Tamamdır. Çok teşekkür ederim. Bu kitabı almam lazım benim ama hiç param yok. Yardımcı olur musun?
Kitap alman lazım, hiç param yok.
Evet abi, öğrenciyim.
Tamam abi. Ben de alacağım şimdi. 3 al, 2 ödeyelim. Bekle.
Tamam, çok teşekkür ederim abi. Yanlış anlama da öğrenciyim. Bu kitabı almam lazım. Hiç param yok. Yardımcı olur musun bana?
Ciddi mi söylüyorsun?
Vallahi.
Ne kadar al?
Ha, 20 lira.
Al.
Vallahi.
Tamam.
Alacak mısın?
Tamam, alacağım.
Tamam, teşekkür ederim abi. Çok sağ ol.
Niye almıyorsun?
Vallahi çok sağ ol. Bu kitabı almam lazım. Bana yardımcı olur musunuz?
Ne yapayım?
Ya benim için alır mısınız bu kitabı?
Olur, alayım.
Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Şöyle.
He?
20 lira herhalde.
Evet. Yanlış anlamayın ama öğrenciyim de bu kitabı almam lazım. Hiç param yok. Yardımcı olabilir misiniz? Yani normalde böyle şeyler yapmıyorum da bu sefer gerçekten ihtiyacım var.
Ne kadar o?
20 TL.
Niye alayım o zaman?
Olur mu abi? Tamam. Sağ ol. Tamam, sağ ol. Yanlış anlamayın ama öğrenciyim. Bu kitabı almam lazım. Hiç param yok. Yardımcı olabilir misiniz?
Nerede öğrencisiniz?
Uludağ Üniversitesi.
Departmanınız?
Türkçe öğretmenliği.
Olabilir ne? 19 Nisan. Okey, olur.
İhtiyacım var ve hiç param yok. Yardımcı olabilir misiniz?
Ya tamam, bir hafta olur, iki hafta
Olur, tamam.
Olur mu? Çok teşekkür ederim. Sağ olun. Çok sağ olun. Sosyal deneyimizin sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Başka bir videoda görüşmek üzere. Sosyal deney yapıyorduk da. Gelin böyle şey, kamera var orada. Çekiyorduk da. Bak kameramız orada. Gel şöyle.
You got it, you got, you got it, you got my heart. I know together we'll be forever, never will part. You got, you got it, you got, you got it, you got my heart.